Al sana motivasyon. Hı.
Tamam abi. <laughs> Şaka.
Simsiyah.
Aha.
Evet, bu el bir win almamız lazım öyle ya da böyle.
Abi sen rahat ol. Koltuğuma yaslandım. Hazırım.
Ben de bir pozisyonumu değiştirdim Murat. Ne yalan söyleyeyim.
Vallahi ben değiştirdim dayı.
Koltuğu 105 derece yaptım gene.
Benim koltuk yok da ben kafamı soktum bilgisayarın içine dayı. Öyle oynayacağım.
<laughs>
<laughs>
Ben PC'ye gireceğim. Ben de gireceğim.
Mustafa hocam aşağı mı yoksa üstü mü?
Abi ayrılın simsiyah. Hiçbir şey görmüyorum bak.
Çim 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 çim.
Hiçbir şey görmüyorum.
Önümüzden girenler var.
Dayı bu giremedi, aşağı düştü.
Giremedi, aşağı düştü.
Girdi lan. Vurun bıçağı.
Lan alamadım.
Ya niye bitiyor niye?
Biz neredeyiz beyler? Ha.
Abi çimdeyiz. Abi kit attım Mustafa abi.
Nerede ki?
I got supplies.
Mazlum? Vallahi gözükmüyor lan.
Gel yanıma, gel yanıma.
Hah kit beyazmış lan.
Çim dolu.
Abi geldi. Dayım sen bekle orada. Ses çıkarma.
Ben bir candayım beyler.
Benden haberi var ya, oynayacak.
Nasıl haberi var ya? Bir de buradan bakıyor. Dur dayı, molotof kokteyl atacağım.
Biri hemen burada.
Watch out!
Bomba çekti şuradaki.
Watch out!
Çekti bana attı direkt. Dayı tek burada beyler. Baygın. Canım yok ama. Baygın şurada.
Dayı sağda oynayacağım.
Watch out!
Lan şunu vurun lan. Yani bir lan.
Aldım dayı, aldım dayı.
Nasıl düşmez ya?
Allah! Önümde de varmış bir
Aha bir tane daha
Watch out!
tane.
geldi.
Bir dakika bir dakika ses.
3 kişi beyler.
Tamam.
Murat dünyayı vurdum adama ya.
Var geldi.
Mustafa abi hemen önümde.
Var var kim var.
Bir tane de şurada.
Watch out!
Görmüyorum ki, görmüyorum, görmüyorum. Nerede mazlum?
Arka geliyor.
Geldi.
Bitti abi, vurdun galiba.
Watch out!
Kit atıyor. Bulabilirsem şu kit mi? Bak bak. Ha kitmiş tamam.
Bu merdivende mi içeride mi?
Dayı dayı. Dayı ben alttan gireyim bekle.
Abi acele etmeyin, acele etmeyin.
Lan. Öf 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 öf.
Abi ne oluyor, benim canım gidiyor durduk yere.
Molotof molotof.
Aa, durduk yere değil, molotof.
Ne molotofu abi, <laughs> yok ki molotof, ne molotofu.
Hocam üflüyorum ya.
Ya abi böyle bir saçmalık yok. Şu ekranı bir çekip atsam.
Abi kit attım.
Ben şuradan bir yelek kask makas vereyim
Geliyorlar
Var var, kit var
dayı.
şu tarafa bakalım.
bende. Ben şurada bir çık gir yapmam lazım beyler.
Abi yap, ben seni smoklarım.
Sizdeyiz.
Dayım sen dur Mustafa abinin yanında.
Yok yok, oynayın oynayın, beni bulamazlar burada.
Tamam.
Oyna sen.
<laughs> Adam tesadüfen camdan bir bomba atacak direkt şey. Camın üstüne.
Ben de diyorum canım nasıl gidiyor benim?
Dur dayı dur.
Lan şuraya bir atacak bir şey bulamadım bomba ya.
Dur molotof kokteyl atayım.
Attım attım da karıştı. Geri kaçtı.
Kırağa doğru.
Ne oldu lan? Dayı ortaya aç. Araba geldi.
Ne kastı be?
Araba gelsin boşver.
Oo dayı çok kişi geliyor. Wow wow wow.
Bir canımızı fullleyelim o zaman.
O ardımızdan bomba geldi.
Abi oyun bir yelek ver de oynayayım ya.
Burada merdiven başındalar da.
Watch out!
Bir şey atacak bir şeyim yok.
Watch out!
Aa, şurayı baydım.
Dayı
Lan şunları atacak bir şey yok mu?
Ana kendini çekti bu.
adam molotof attı lan.
Ben attım oraya da. Oradan gitmiş mi o ya?
Dayı altımda altımda altımda.
Altında mı? Geliyor.
Aa seni bayıldım dayı.
Aa yanında da.
Aha seni suya yanlışın üstüne attım. Haha. Ne oldu lan ha? Batı dayının molotofunu yana attım.
Beyler o arada ortaya açalım.
Olur abi, 13 kişi var.
Yavuz abi smokladım. Ben biraz adam bakayım abi, siz vurun.
Lan iyileşmeyi gene mi sen çaldın?
Ben mi çaldım bilmiyorum dayı, bakayım. Gel.
Bir şey kalmadı mı bize?
6x bendeymiş.
Ben Murat diye şey.
Al iyileşme attım.
Yok dayı ben almadım bunu.
Hocam.
Al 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 dayı.
Uçma yok şeyi var. 4 bıraktım.
Aha dayı adam yandı.
7.
3-4 kişi.
Nerede lan?
Tam önümüzde.
Ne?
Şurada.
Önünü sen.
Marked a location.
İnfa attım.
Hadi.
Dayı içeride.
Altın bombalarınız varsa.
4 kişi ha.
Üstüne molotof giremez.
Yavuz abi teksin bekle.
Tam burada arkamda iki kişi var.
Bomba attı.
Canı az, iki tane vurdum.
Kalkanla girerim gelirseniz, okey derseniz.
Yanındayım.
Adam atladı.
Atladı mı?
Murat beni bir ortadan çağırıver.
Tamam.
Allah.
Bitti mi bunlar? Bomba.
Dur. Adam var dayı.
Hala bomba.
Kontey var ya bak, yok şurada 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 şurada. Bekle alacağım.
Marked a location.
Allah. Kaldıracağım ben kendimi.
Tamam bir baygın.
Helalsin.
Tamam.
Kitleyim. Bir kişi kaldı. Mustafa abi bomba varsa. Tamam kaldırmadı. Bunu çektim. Oo. Dayı üst oldu, bekle kaldıracağım seni.
3 cama geldi ha.
Mustafa abi üstümde.
Marked a location.
Mustafa abi tam üstümde yattı ya. Dayı kaldıramıyorum.
Bekle bro.
Ben giderdim ben.
Bekle bekle sakin.
Tamam.
Geliyoruz dur.
Mazlum gel. Tam şu sağda.
Marked a
Dur kanka.
Oynadım.
location.
Gel.
Nerede lan bu? Aha burada.
Gel.
Ya yattığı yere bak ya. Dayımı kaldırayım.
Dayı nedir durumu?
Ben iyiyim. Geliyorum, arabaya bindim.
Dayı
Çağırıyor. İn.
Çağırıyoruz, istersen dur.
İn. İn arabadan.
çağırma yok ki.
Yok mu? Biz açmadık mı lan?
Dayı indim aşağı.
Güzel.
Biz açtık da.
Tamam yolladım dayı. Arabadasın ya dayı. O yüzden işaret gelmedi ondan. Dayım git tutun al oradan. Yanına geleceğim. Ya benimle uçma uçma yok. Mustafa abi hiç, ya da Kalkan hiç gördünüz mü ya?
Kalkan.
Yok kanka.
Bro hayatında kalkan <laughs> kullandı reis.
<laughs>
Seversen.
Dur ya dayımın oradan lootuna bakayım. Vardı orada bir şeyler.
Bu balonu alayım ya.
Dayı senin lootun hangisiydi?
Ben aldım lootumu.
Aldın mı? Tamam. Yok abi bunlarda bir şey.
Şurada kalkan attım, kalkana.
Tamam aldım dayı. Oh tamam. Tamam oldu güzel.
Hı? Güzel mi oldu diyorsun?
Vallahi dayı güzel oldu. Hiç çoktan iyidir be. Ha dayı. Seninkiler sıkıyor.
Dayım neredesin? Ha gidiyor mu? Tamam.
Dayı dikkatli ol ha.
Çekti ula.
Ulan düşmedi. Hı?
Abi benim bu çantada ne var Allah'ını seversen ya.
Abi çantaymışım. Çantayı şey yapmışlar loot'u. Sürmüşler.
Ne yapmışlar? Kapladı alanı mı?
Aynen. Ne alakaysa ben de anlamadım. Hah.
Dayım.
Şey varmış.
Hocam araba. Neredesiniz ya? Evet, döndüm.
Koşa koşa geliyor.
Öne doğru döndüm. Lan nereye çıkıyorum dur.
Gel Murat. Allah, bu M4'ü almam lazım.
Dayı neredesin? Geliyorum bekle.
Camı kaybettim lan.
Ben dönüyorum dayım dönüyor Allah canımı. Bak burada araba var beyler.
Marked a vehicle.
Tamam abi geliyoruz.
Hocam böyle artistlik de kimseye bırakmam ha.
Geldim Murat.
Dur.
Ferdi Reis hoş geldin. Kerem Bekdemir hoş geldin. Gökay Enden hoş geldin. Teymur Mikailov aleykümselam. Barış Ağaç aleykümselam Reis hoş geldin. Erdal Kaya aleykümselam Reis hoş geldin. Kasım Rahim hoş geldin. Sağ olasın. Rus isimli kardeşim aleykümselam hoş geldin.
<laughs>
Gülme oğlum.
Gülme oğlum. <laughs> Senle Mahmut.
Nerede Murat? O bu daha etkinlikte loot yapıyorlar.
Yo la dayı arkandayım. Diyeceğim de oha kaç metre lan dayı.
<laughs>
Hı.
Onlar arabayla gidiyorlar.
Oo hocam. İnme geldi burada. Uçuyor adam sağdan.
Aa bak bak. Dayı görmediğim için şuradan oynayacağım. Sakin.
Tamam abi yavaş oyna.
There's an ambush.
Beyler şuraya adam gidiyor.
Play it safe.
Orayı kapalı yakma.
Orada mı abi? Arkası tepeden mi
Gidin adama.
Watch out.
bakalım? Oo, tepede dolu arkasında.
Watch out. Marked a location.
Dayı bu adam.
Araba var, uçan var.
Aa, araba şurada.
Ne sağ sol yaptı.
Marked a location.
Gel dayı.
Sıkayım lan şuna. Sıkayım lan.
Cover'da kanka, biz açıktayız.
Vuramaz onun kolu yok.
Arabayı gördün değil mi dayı? Aa benzin.
Mustafa abi
Bende yok.
Al hocam.
şu ev var mı?
Marked a location.
Hocam hocam.
Yok o ev yok.
O yok, o kaçtı.
Tamam mazlum oyna o zaman.
Marked a location.
Adam buraya kaçtı.
Aha.
Aha orada gördün değil mi?
Hı hı, gördü.
Gördüm gördüm.
Bir önümüzdeki taş.
Salmazsan vururum.
Vur.
Gidiyor. Headshot'ı var. Var.
Their vehicle is smoking.
Diğerini de, diğerini de.
Tamam dayı sonra. Dayı da o. Aldın dayı.
Vur vur arabayı vur bari.
Dur kanka mermi. Tipe bak. Lan.
Lan. Vursanız abi.
Şarjör değiştiririz abi.
<laughs>
Adama bak lan.
Allah'tan M16'sı vardı adamın yemin ederim.
Eminim M4 olsa da cart diye tarardı valla. Kardeş şunu bana versene ya. Şunu bir fullleyeyim ya. Dayı para lazım mı?
Yo.
Emin misin?
Eminim. Bir 8x alırsan.
Tamam gideyim kendim. Ha gel o zaman al bunu. Yoksa kendime yelek alacaktım.
Gel ben alayım sana gel. 8x alırım ben.
Verdim verdim.
Sen ne harcayacaktın? Ben 25 para artacak ya.
Yok dayı al ya. Ben yelek alacaktım, sıkıntı yok, sen kullan. Şu loot'a bakacağım.
Gel gel 25 artacak. Hocamdan 5 al.
Al ben 45 attım buraya.
Vallahi mı?
Al işte.
Tamam geliyorum.
26 da var.
Ben şu yelek alayım. Aldım, alacaksan atıyorum buraya. Al 14 burada var. 16 da burada var.
I got supplies.
Bayram başladı. Güle güle hacı.
Ya harfler Rusça diye dedim. Azerbaycan'a selam olsun. Hoş geldin. Kadir Çelenk. Vay Kadir'im sen nerelerdesin ya? Hoş geldin.
Oo tabii abi.
Para herkese.
Harbiden ha.
Para lazım tabii ya. Oğuzhan Salık. Oy. Aleyküm selam reis, hoş geldin. Oğuzhan abi gelmiş. Rana Eren tekrardan gelmiş. Rüzgar Berrak aleyküm selam. Team K96 hoş geldin. Valla ben de göremiyorum 6x'te. Aldık aldık 8'i efendim. Rana Eren'den 45 TL gelmiş. Merhabalar Murat'a selamlar demiş. Aleyküm selam.
<laughs> Aleykümselam, hoş geldin.
Dayı araba mı geliyor köprüden yok.
Hocam.
Binek bakayım. Böyle bir kasma yok beyler gelsenize.
Abi geliyor.
Araba var.
Geliyoruz abi.
Watch out.
Araba var burada, çatışmışlar herhalde. Balon uçuyor.
Evet evet.
Ceset balonu uçuyor.
İyi mi alsanız da benzini yine emini
Aha.
Marked a location.
beyler.
Alıyoruz abi.
Alalım abicim.
Bir saniye sonra.
Arkaya döndüler gittiler. Onlar kaldırmaya gitti bence. Orada bir tezgah kuralım mı hocam?
Nova'ya mı?
Burak.
Abi durduk bu deyimde.
Var mı? Gitti mi adam?
Çıktılar galiba kanka.
Bakalım kanka yine. Aa önümüzde.
Gitti kaldırmaya kadar gitti. Aa eğimde adam var lan.
O adam ikisini vurdu işte onları.
Bitti bu o zaman.
Yok yok var
Oo.
Oo!
adam var beyler.
Nereden vuruyor lan?
Anlatamıyorum adam var. Burada burada.
Köprü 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 burada.
Watch out.
Ben üst sandım da o yüzden.
Dayı tam burada.
Marked a location.
Çok güzelsin.
İki kişi.
Nereye gittiler ya?
Vermiyor usta.
Gidiyor abi gidiyor.
Adam düşüyor dayı köprü üstüne, dikkat et.
Geleceğim hocam.
Oy. Yavaş ka. Abi gördüğünüz adamsınız.
Ona bir tane de AVM vurdum. Acil tutacaklar.
Bir tane daha var
Allah
Köprü üstü.
dayı.
köprü üstü. Köprü üstü baygın.
Var mı destek?
Mustafa abi info gelir mi?
Bir daha uçtu o. Bir daha uçtu.
Önümde tam.
Marked a location.
Mustafa abi bekle. Gördüm bekle alacağım bekle. Oo aldı geçti. Baygın.
Tamam. Diğeri nereden sıkıyor?
Bilmiyorum abi kitleyim.
Köprü üstü baygın abi. Diğerini görmedim.
Köprü üstündeki indi mi?
Bilmiyorum, düştü herhalde o. Bakayım, evet düşmüş.
Mustafa abi bak şurada ceset gibi bir şey var ha.
Watch out!
Adam sabit durmuş.
Aa, burada bir kill çalmışlar ha.
Oraya dikkat etsene. Hadi dayım.
MG3'ü niye almadım az önce?
Abi M4 var ya.
Oha tövbe estağfurullah.
Yanında AVM var. İkisi gitmiyor o yüzden.
Bir yaşıma daha girdim.
Abi almazsa ben alırım ya. MG candır, gerisi heyecandır.
Bir de kaldıran da olması lazım.
Aynen, bir de kaldıran var. O tepeye düşen kaldırandan geldi.
Burada burada.
Burada mı dayı?
Ben dedim orada adam var diye.
Allah. Aşağı düşüyorduk az daha.
Dayım ilk defa bana güvendi. Helal olsun dayıma.
Dayım bence sana güvenmedi kendine.
Yok bence bana güvendi değil mi dayı?
<laughs> Kendime güvendim.
I got supplies.
Dayı ya.
Murat'ın infosuna güvendim. Murat'ın infosuna olur mu hocam? Ayıp
Oo,
Gel dayı gel.
ya.
oo, adam adam.
Gel gel. Loot'u bırak gel.
Ben bırakayım.
Yo, Luta değil ki, gidiyordum geriye doğru.
Çaktırma.
Hiko Baba hoş geldin.
<laughs>
Aynen öyle. Domestos reklamındaki mikrop oluyoruz abi uçarken. Semih Pinyal. Semih abi hoş geldin. Ahmet Murat hoş geldin.
Mazlum var mı araba?
Var var abi var.
Teşekkürler.
Geliyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 360 kişiyiz. Beğeni atmayanınız varsa bir beğeninizi alırım. Teşekkür ediyorum şimdiden. Erdoğan Özden. Aleyküm selam. Eyvallah, teşekkür ediyorum. 3 saatte yeni yeni ısıtıyoruz.
Hocam şuna bir bakayım mı ya? P90 çıkacak diye hissediyorum.
Ben ne olur ne olmaz diye yukarı alıyor.
Hadi.
İyi kastı ha beyler.
O evleri alsana Murat.
Aldım abi buraya.
Hocam aslında AVM 50-50 yapabilirdik.
Yok ya, gerek yok dayı. Vektör var.
<laughs> Hocam X, Y'den X, Y kaçtan kaça gidiyor? Vektör.
Burası boş abi.
Market tarafı da boş.
Oo bak Kadir ne diyor Murat sana?
Aa abi gel gel şura şura.
Watch out!
Kadir abi mi? Ne diyor abi?
Ne diyor abi?
Suriye'de diskolar gece kulüpleri açılmış diyor. Git artık diyor memleketine.
Bö.
Yo gitmem ki. Ben diskoda ne işim var benim ya? Ben namazımda nizimde adamım ya.
Oyna abi, oyna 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 oyna, gerek yok.
Bastım oraya.
Kesin mi info?
Abi önümden gidiyor.
Lan. Ha adam da varmış dayı arkasında.
Allah.
Ulan nasıl lan? Havada.
Harbiden nasıl ya?
Durdu mu?
Oy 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 abi tepe gelmiş. Şura.
Ha önüm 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 önüm.
Marked an open door.
Kaçtı bunlar galiba.
Bence uçan ayrı sıkan ayrıydı.
Araba araba.
Sıkan ayrı, buradakiler ayrıydı.
Watch out!
Araba burada burada.
Marked a location.
Mustafa abi ooo. Bura kalabalık oy öldüm anam anam öldüm. Mustafa abi oradan çıksana, adam geliyor şuraya.
Watch out!
Çıkacağım çıkacağım. Şeyi bekliyorum.
Tamam abi alayım mı seni?
Onlardan bir baygın.
Dur ya
Şurada.
Watch out!
Mustafa abi gel şunu bir arkalayalım ya.
Cam basacağım bunu.
Tamam abi.
Allah çaldılar ya. Shelter çaldı onu.
Ya sabahtan beri niye sıkmıyorum shelter bir saat?
Yani.
Şimdi bir şey diyeceğim neyse.
Allah Allah.
Mustafa abi seninkini çektim.
Çektim onu.
Oynuyorum oraya ya.
Abi shelter var. Orası bitti. Tepe bitti.
Ya
Baygın ağaç. Şu ağaç.
Watch out!
Yavuz abi tam şurada can az.
Watch out!
Onu da baydı herhalde.
Kanka vallahi vurdum, erken kaldı. Onu da baydım. Biri bu tarafa doğru uçuyordu.
Watch out!
Sol ağacı çektim.
Ha şurada ileride var.
Watch out!
Şu ağaçta kaldı baygının, tamam.
Marked a location.
Ha, o baygın sürünüyor abi.
Oğlum alana gir.
Abi alan alan.
Allah.
ya.
Dayı alan yap.
Daha onu kaldıramaz, çektim.
Geleyim hocam sana. FFV Hayalet hoş geldin. Hüsnü Özkaya. Hüsnü Aga hoş geldin.
Mustafa abi adam buradan geliyor.
Marked a location.
Önümde, önünüzde. Şu tepeyi alıyor. Şöyle sağlı geliyor.
Marked a location. Watch out!
İki kişi.
Drop'a doğru geldi iki kişi.
Dayı şuraya gelmiş daha.
Marked a location.
Allah! Ön evim doluymuş beyler.
Watch out!
Soluna geldi Murat, soluna geldi.
Çeker mi?
Duydum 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 duydum.
Çeker mi?
Şu an çekemez. Ben safe'im abi, iyiyim.
Aldım abi.
Sol ev, karşı ev var.
Marked a location. Marked a location.
AM7 bir tane de düşmedi. Oha kenarda var ha.
Beyler arkada.
Marked a location.
Mustafa abi şura baygın.
Marked a location.
Bir kaldı, orayı da oynayacağım.
Gidiyor süpürgelerim. Şey tepeye çıkıyor Murat. Tepeye çıkıyor tepeye.
Abi şu evi unutmayın ha.
Marked a location.
Balkonunda yatıyor. Çıkmadıysa.
Hala orada mı?
Oradaysa herhalde. Bilmiyorum, balkonda yatıyor. Bakayım bir.
Tepenin canı sıfır. Bombanız yok mu bir tane?
Yok abi.
Var abi.
Marked a location.
Sıfır canı ya.
Bu çıkmış ya, tepeye giden herhalde bu.
Beni oyundan attı.
Allah.
Bayıldı mı ben?
Bayılmadı.
Tamam.
Oo, buraya geldi beyler. Nasıl ölmedin lan?
Abi şu tepe çıktı mı?
Tepe çıktı abi. O da gitti, bu tarafa gitti. Bak hatta dönüyor buradan.
Dayı gelsene. Alan alan. Önümüzü almasınlar. Önümüzü alırlarsa daha oynatmazlar.
Birazdan arkamız seyfe binecek. Murat yetişebilecek mi acaba?
Geldim geldim.
Maviye girdi.
Watch out!
Murat mavinin çatıya oyna.
Dayı support. Tamam support'tasın oynayacağım.
Oyna mavinin çatıya.
Support'tayım.
Tamam.
Şu cama supportum,
Bakıyoruz.
Watch out!
adam orada.
Tamam oraya doğru oynuyorum.
Bir de aynı yerden bakarsa bayarım. Hemen buradan baktı Murat.
Watch out!
Önünden direkt.
Gördüm kanka. Alacağım onu. Oha. Dayı burada dolu.
Şu çatıda 7.
Watch out!
Benim ağzım var.
Ben oraya oynuyorum ya o çatıya. Eve giriyorum ben.
Balkonlu çatı hala duruyor dayı.
Lan nereden vuruyor? Aa, geldi geldi bana geldi.
Benden geldi galiba.
Dayı alabilir. Abim benim be. Abiler.
Balkonlu çatı baygın.
İki kişi orada.
Hah git şimdi ruhundan oyna.
Helalsin abi.
O da baygın.
Çekmeye geldim.
Daha bir kaldı.
Bir kaldı.
O da nerede? Yeri belli mi?
O da bu taraflarda bir yerde olsa
Biri şey.
Marked a location.
gerek.
Bize attı bize.
Ses verdi. Ses verdi. Burada bir yerde.
Şimdi bulur beni ya o. Vurur beni. AVM denemedik mi son adama?
Dene. Kimse tutmuyor sen dene bakayım.
<laughs>
Ha.
Allah Allah.
Ne oldu dayı?
Şu eğim var mı? Dayı, oraya baksana Murat.
Marked a vehicle.
Bakıyorum abi.
Bence o adam burada bir yerde ya.
Bence de yatıyor.
Sanki ben buraya gelirken bu taraftan sıktı bana. Şu küçük evin içinde olma ihtimali yüzde kaç?
Aa önümde gel.
Değil mi bak?
Oy.
Ay ay.
Orada bir yerde ya sıktı o adam.
Vur.
We are.